Bu mevsimde bekleme beni. Ben gelirsem baharda geleceğim. Kucağımda rengarenk kır çiçekleriyle ve Nevruz'dan sonra geleceğim. Bilmezsin, bilemezsin sen. Nice beklenmedik darbeler aldığımı, yalın ayak kaç defa geçtim sevda denilen ateşin üzerinden. Nice boranlarda kaldım, savruldum. Kimi zamanda tipi vurdu, kayboldum. Bu yürek öyle fırtınalar gördü ki, ta ciğerlerimden vuruldum. Bu yürek nice kahpe kalle sevdaların ardından titreyen bir mum ışığı altında sevdaya dair ne küskün şiirler yazdı. Üzüldü, örselendi kaç bin kere. Aldığı yaralar öylesine acıttı ki canını, unutmak istedikçe kanadı. Ve her seferinde kendi yaralarını kendi sağalttı. Yine de sevmekten vazgeçmedi bu yürek. Hele son cemre düşsün bakalım. Bademler, kayısılar açsın çiçeklerini. Doğa canlansın. Şöyle yeşile dönsün dağ tepe. Göçmen kuşlar geri dönsünler. Ülkemin dört bir yanında yakılsın Nevruz ateşi. İnsanlar el ele ve kardeşçe atlasınlar ateşin üzerinden. Sevgi ve barış olsun bakalım. Hani türküsü bile var. Ne de olsa kışın sonu bahardır diye. Hele gelsin bahar. Bak ne özlediğin sevdaları takınıp yüreğime, sana olan sevgimle geleceğim. Hangi gece var ki sabah olmamış? Hangi zemheriden sonra bahar gelmemiş? Sen yeter ki yüreğindeki sevgini sıcak tut. Ben gelende gün geceye döner, el ayak çekilirse, yürekte yaktığın ateş alevlenirse, gecenin gözleri aşkımızın şahidi olsun. Ama sen bu mevsimde bekleme beni. Ben gelirsem baharda gelirim.
Ölüm olmadıktan sonra mutlaka geleceğim. Ha, ölüm de olursa şayet, nasıl olsa duyar, o zaman sen bana gelirsin. Ben sana baharda geleceğim. Baharda geleceğim.